Güzel.
Valla Selami Efendi, bu yaştan sonra dünürcü yollasam gülerler bana.
Estağfurullah, estağfurullah.
Bizim hanım 10-15 sene oldu, sizlere ömür. İşten güçten elimiz ermedi.
Tabii, tabii.
Ama evlenmenin hani sünnet olduğu kadar var. Yalnızlık Allah'a mahsus işte.
Elbette canım, elbette.
Bu işleri pek beceremem ama işte mevzuyu da biliyorsunuz.
Tabii, rahat olun Masum Bey. Hayırlısıysa olur gider. Merak etme sen. Kahveler nerede kaldı hanım?
Heh, geldi işte.
Heh. Erken kalktınız Masum Bey. Otursaydık da.
Yolumuz var, vaktidir. Hanımlar az dursa da konuşsak biraz.
Sen kal. Ben uğurlayacağım misafirimizi.
Hı?
Kızımız yetişkin dediğiniz Selami Bey, bana pek öyle gelmedi.
Ama yapısı öyle onun. Yoksa yaşı başı müsait.
Ben kimsenin ahını almak istemem arkadaş. Kızın rızası hilafına iş yapmayalım.
Canım, rızası olmadan burada olur musunuz hiç?
Peki. Ben 2 gün sonra gelirim. Şamata yapamam. Götürür nikahı kıyarım, olur mu?
Olur canım, nasıl isterseniz.
Peki.
Öteki meseleyi nasıl yaparız Masum Bey?
Başlık işini mi?
Yok efendim, ne başlığı? Hani masraflar için falan.
Peki. Fazlasıyla alacaksın.
<laughs> Güle güle.
Ay iş güç bekliyor, sen burada oturmuş keyif yapıyorsun.
Aman hatun, iki çifte keyif yapıverelim, ne olacak?
Hayırdır?
Kız Leyla, düşünsene, adam paraya maraya itiraz eden bir tip değil. İyi bir rakam bırakacak, göreceksin.
Aman lafta kalmasın da.
Kalmaz kalmaz. Ne diyorum? Açıkça konuştum adamla ya. Ben şu kadar şu kadar para isterim arkadaş dedim.
İyi bakalım.
Leyla. Vallahi çekeceğim şöyle kız gibi bir kamyonet, keyfime bakacağım vallahi. Hı.
Kamyonet mi?
Hey ya, rahat ederiz vallahi, rahat.
Selami. İster misin adam bir hafta sonra geri yollasın bunu? Sen öyle kamyonet mamyonet derken.
Olur mu canım öyle şey? Merak etme hanım. Hiç merak etme.
Bilmem artık. Nasıl halledeceksen hallet artık.
Hallederiz, hallederiz.
Yine karıştırıyor bunlar.
Ben ne yapacağım Sibel? Ne yapacağım ben?
Bilmiyorum Cemile. Bilmiyorum ki. Ama bildiğim bunlar iyice zıvanadan çıktılar. Azdılar bunlar, azdılar.
Allah'ım yardım et bana. Yardım et.
Ya sık sık uğrayın, merakta bırakmayın bizi.
Tamam.
Nüfusunu falan verdim değil mi?
Evet evet.
Ha, bir şey unutmayalım da. Bugün muameleyi bitirin de vakitlice inşallah.
İnşallah. Benim niyetim de öyle. Hadi Allah'a ısmarladık.
Hayırlı yolculuklar.
Güle güle.
Öpme ellerini Cemile, öpme.
Selami.
Hı.
Aslında bunu baş göz etmeli böyle herifle ki anlasın.
Hı hı.
Gir kız eve hadi.
Hı.
Ellerini öpme ha. Gir içeri.
Ne var kız? Ne var?
Beni de en yüksek fiyatı verene mi satacaksın baba?
Ee?
Buyur geç. Buyur geç. Geç otur şöyle. Bu durum tuhaf evet. Ama ne bileyim, pek çok insan böyle evlilikler yapıyor. Ama istersen, yani yalnız kalmak istersen işlemleri yarına bırakırız. Kalırsın burada. Ben diğer evde kalırım.
Bunu gerçekten mi söylüyorsunuz?
Elbette. Rahatına bak Cemile. Kapıyı çevir arkadan kilitle. Sabah ola hayrola. Şu masum yoz adamdır filan ama yani ben canavardan bile beddua almaktan korktuğum kadar korkmam. Müsterih ol.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.